Evet arkadaşlar, oyunun korsanlarında oyunun korsanlarında ilk defa Minecraft videosu çekeceğiz. Ee, Minecraft serveri oluşturmayacağız. Minecraft serverine katılmayı göstereceğiz. Yanımda Minecraft ustası e, Sma-, Smile Gaming T R'den Recep Okutan var.
Slime kanki slime.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben Recep Okutan, Slime Gaming T R e, Hotmail'in yani hesabının başkanıyım. Bir de kuzenim var, ortağım sayılıyor. O da Kürşat Efe Tekiner. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ee, son oyuncuya bugün sizlere katılmayı göstereceğiz. Biz önceden kayıt olduk.
Evet, o
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıt ol düğmesine tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Ee, ama Hotmail'inizi bir kere girmeniz, girmeniz lazım.
Evet. Evet, buraya kullanıcı adını yazıyorsunuz.
Mesela biz kaydolmayacağız.
Evet. Buraya şifre. Buraya da şifre. E-mail. Kendi, kendi e-mailinizi yazmamız, yazmamız lazım. Çünkü oraya doğrulama kodu gelecek. Ee, o doğrulama kodunu da tıklayarak hesabınızı aktive edeceksiniz. Bu güvenlik kodunu da girip kayıt düğmesine basıyorsunuz ve hesap, e, hesap e-mail hesabınıza bir kod geliyor. Bu kod sayesinde bu kod gelmiyor, link geliyor. Linke tıklıyorsunuz. E, son oyuncuya tekrar giriyor ve hesabınız aktive edildi diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu alta alalım. Minecraft'ı açıyoruz.
Evet, oraya kullanıcı adımızı yazmamız lazım. Buraya bir no-, buraya her neyse değiştirip bir nokta yedi nokta dokuz yazmanız lazım.
bir yedi iki de kabul arkadaşlar. Ama bir yedi dokuzu tavsiye ediyorum.
Evet. bir yedi ikide sorun çıkabilir.
Doluyor arkadaşlar.
Evet, küçük ekranda oynuyor, oynamak istiyoruz biz.
<laughs> Hayret.
Hadi büyütelim.
<laughs> Hadi büyütelim.
Büyüt. Ayarlar, e, sizin bizi görebilmeniz için hafiften şöyle yapmamız lazım. Pardon. E, ayarlardan, video ayarlarından Yine şunu büyüteyim. Tamam.
Şimdi çok oyunculuğa basıyoruz arkadaşlar.
Evet. Sunucu ek, sunucu ekle diyoruz.
Sunucu ekle.
Minecraft sunucusu yeter.
Minecraft sunucusu değil arkadaşlar. Ama Minecraft sunucusu da olabilir. Siz yine de orayı silip S'si büyük, O'su büyük son oyuncu yazın. Sunucu adresine de play nokta son oyuncu nokta com diyorsunuz.
Evet, zaten e, son oyuncu nokta com'da gösterirse.
Tamam.
Evet, oraya basıp, basıp gidiyorsunuz.
Giriyorsunuz buraya. Şifrenizi yazıyorsunuz.
Değiştireceğim şifreyi, hiç umutlanmayın.
Hayır hayır o değil Alperen, sadece birincisi yetebiliyor.
Tamam.
Lobiye aktarılıyoruz. Biraz daha size tanıtacağız son oyuncuyu. Evet arkadaşlar, biz skinli bir çar yapmadık. Çoğunda skin yoktur zaten. Ee, sunucu menüsüne tıklıyorsunuz. Buradan Hunger Games yapabilirsiniz. Skyblock oynayabilirsiniz. Mini Games'ler var. Parkur, Skywars, Creative'ler var. Lobiler var. Creative bire girelim.
Tamam.
T, P, Auto yazıyoruz. Ve yeni bir arsa satın alıyoruz. Az sonra bizi arsamıza gönderecek. Evet, arsamız burası arkadaşlar. Arsaya gitmek için mesela biraz uzaklaşalım. Çok uzaklaşmaya gerek yok.
Arsa
T slash P boşluk home yazınca arsamıza gider.
Vay. Peki e, arsamızı nasıl satın alabiliyoruz peki?
Arsamızı e, son oyuncu, bir de onu da göstereyim arkadaşlar. Arsamızı satın almak için e, e, sonra sunucu menüsüne tıklıyoruz. Havaya tıklayın. Creative bire tıklayın veya Creative iki, Creative üç.
Fark etmez.
Evet, burada zaten bütün komutlar yazıyor. P auto işte arsa satın alıyor. Sonra P clear arsanıza birini ekleyebiliyor veya çıkartabiliyor.
Vay.
Arsamızdaki her şeyi siliyor. T P accept, e, bir dakika, bir dakika.
Bir deneyebilir miyim?
E, mesela evet deneyelim. T slash P home yazdığınızda da evimize gidelim.
Evet. E, ya,
Deneyelim dediniz. Deniyorum. Sizi kırmayacağım.
e, yanıma birisini alamaz mıyım?
Yanına birisini alabilirsin. Onun için de komutlar var. Onları da söyleyeceğim. Mesela şöyle sallayın.
Gerçekten online çok daha güzelmiş normalinden.
Tabii daha mükemmel yani.
E, online
Herkes görebiliyor bunu. Beraber de yapabiliyorsunuz bu evlere.
evet, online peki a, a, online açlık oyunları modu da var. E, ben biliyorum, oynamışım daha önce. Onu nasıl geçebiliriz?
Ona He, ona Hunger Games'ten erişebiliriz.
Hangi bölüm?
Arkadaşlar evet. Şimdi bakın. B player.
Ben seni nasıl ar-, arayayım, canımı alabilirim mesela?
E, pardon arkadaşlar, yanlış yazdım. Sen benim mesela e, şöyle göstereyim. E, T P, T P A'yı öğreteceğim size arkadaşlar. T P A mesela bu arsa, sen uzak bir yerdesin. Bu arsaya da gelemiyorsun tabii.
O zaman T P home yazacaksın değil mi?
Hayır, hayır kanka. T P A yazacaksın. Kişinin adını yazacaksın. Mesela benim adım Slime Semp, e, Slime Gaming. Ama şu an oyunda olmadığım için T P A kabul edilmemiştir filan yazıyor. Bak, player not found. Ee, ben Türkçe söyledim. Player not found yani şu anda oyunda yok demek.
Hı.
Arkadaşlar size bir de buraları kıramazsınız ama buraya bir şey koyabilirsiniz. Bunu göstermek istiyorum, içimde kaldı.
So.
Piston.
Sonra nasıl oluyor peki? Yarış yapabiliyor musun?
E'ye basacağım. Oo, çok işinize yarar. Pistonu tercih ederim. Ben pistonla kapı girişi bile yapmıştım.
Evet, yani nasıl yarış yapabiliyorsun sonra?
Pistonla, piston mükemmel bir şey. Şimdi pistonun etki etmedi. Ee, onun komutu vardı galiba arkadaşlar.
Evet.
Normalde üstüne veya arkasına, pardon. Piston niye etki etmiyor anlamadım şimdiki ama piston nasıl yapıyorduk? Piston, piston.
Bakın size bir tane koruma yapmayı göstermek istiyorum. Ve şu kardan, şu kardan adamlar gibi.
Zaten arsayı sıfırlayacak.
Pardon, koruma, onlar koruma mı?
Gardiyan.
Ama bunlar koruma değil şimdi.
Üstünde bir şeyler yazıyor.
Evet bakın. De-, demir golem yapımı. İşte bu şekilde yaparak bir koruma oluşturabilirsiniz. Sadece altına bir tane daha demir yapacaksınız. Bakın.
Bir de bal kabağı lazım.
Evet.
Kendi arsana git Alperen.
Burası benim arsam değil mi?
Senin arsan boş.
Benim arsam şurası mı?
Evet.
Tamam, iyi.
Bir dakika Alperen.
Evet, şurada zaten tabelada yazıyormuş.
Yap buraya bir yer Alperen. Ama büyük ihtimal olmaz.
Neyse, ben yine de bir şansımı deneyeyim.
Olmayacak Alperen.
Online oyun olmadığınızda kesin ol-, oynamadığınızda kesin olacak ama. Evet, şimdi olmuyor. Online oyn-, oynasak olması lazımdı.
Online oynamasak.
Pardon. Evet, online oynamasak.
Evet, böyle yapılıyor.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Ee, bir dahaki bir dahaki oyun korsanı videosu.
Oyun değil. Oyunun oyunun kor oyunun korsanları videosunda görüşmek üzere.
Ay pardon.
Ee, kon, konuk oyuncumuz Sla, Slime Gaming T R için teşekkür T R'den Minecraft üyesi olduğu için ve bize katıldığı için teşekkür ediyoruz.